Merhaba dostlar. Bugün size E D C çantalarımı tanıtacağım. Bir tanesi yanımda taşımıyorum ama arabamın torpido gözünde duruyor. Bir tanesi de sürekli yanımda taşıdığım, hiç yanıma ayırmadığım böyle bel çantam. Bunu çapraz takıyorum ama belime takmıyorum. Bunu da bu şekilde arabamda muhafaza ediyorum. İkisi de Decathlon ürünü. Biliyorsunuzdur zaten bunları. Eğer ilgileniyorsanız E D C ile özellikle bunu. E, fiyatları bence çok makul ve çok kaliteli. Ben Decathlon ürünlerini sürekli kullanıyorum. İlk önce arabamda muhafaza ettiğim E D C çantamdan başlayalım. Bunları biliyorsunuz. Şöyle bir e, çırt sistem var. Belinizde kemerinize taktığınız zaman kemerinizi çıkarmadan bunu ayırabiliyorsunuz. Şöyle arkada altta yine bir çıt çıtlı sistem var. Burada şöyle tutuyorsunuz. Hemen içine geçelim. Şöyle iyice açalım. Evet, şu genel görünüşü şu şekilde. Yavaş yavaş çıkarmaya başlayalım. İlk önce şuradan başlayalım. Tabii ki olmazsa olmazımız çakmak. Bir tane şöyle bir düdüğüm var. Bu hem düdük hem de fener. Şöyle çakarı var. Kırmızı ışığı var. Benim için çok yeterli. Şuradan şarj oluyor. Çok güzel bir alet bence. Düdüğü de çok kuvvetli. Hemen arkasından çakımızı çıkartalım. Şurada dursun. Şöyle bir çakı bulunduruyorum. Ee, kalın, sırtı kalın bir çakı. Ee, kuvvetli bir çakı. Keskin. En sevdiğim çakılarımdan bir tanesi. Şöyle hem de ikisinin arasında çizilmesin diye şöyle bir ipimi buraya koydum. İnce bir paraşüt ipi. Çok sevdiğim yine kalemim. Bir tane. Bunu daha önce kanalda tanıtmıştım. Multitool'um var. Tekrar tanıtmayacağım. Ee, merak ediyorsanız kanalımda bunun ayrıntılı tanıtımını bulabilirsiniz. Burada başka bir şey yok. Burada bir U S B'li şarj aletim var. İnce olduğu için bunu seçtim. Şurada bir karabinam var. Şunu da çıkartalım. Şöyle kilitli bir karabina. Karabina sağlam bir şey. Ve en sevdiğim göze geldim. Ne koyarsan alan göz. Şöyle hemen bir sabun. Yine bir parakort. Ve ne olur ne olmaz kan şekerimizi yükseltmek için iki tane şeker.
Burada cırt kelepçeler var. Bir de e, Japon yapıştırıcısı var. Burada alkollü mendiller var. Steril, e, temizlenme için. Aynı zamanda bir yara falan olduğu zaman e, mikrop kapma tehlikesi varsa orayı temizleyebiliriz. Tabi yaranın durumuna bağlı. Yara bantları. Bununla uyumlu telefonumu şarj, şarj edecek Type-C giriş, e, çıkışlı kablo. Çok uyduruk bir şey ama hemen telefonumu şarj edebilirim. Çok başım çok ağrıdığı için ağrı kesici. Burada bir kredi kartına tamir bandı sarılı. Zamanında uçakta eşantiyon dağıtılan bir dikiş seti. Ve şöyle not defteri yerine taşıdığım e, hatırlatma kartları var. Bu çantam bu şekilde. Şunları şöyle koyalım. Evet. Gelelim her gün aslında asıl E D C'm dediğim, yani yanımda taşıdığım. Bu her gün arabada taşıdığım. Bu da her gün yanımda taşıdığım çantam. Bunu şöyle çaprazlama takıyorum. Kullanımı çok kolay. Ben, ben çok sevdim. Bu sene aldım bunu. Yani hiç yanımdan ayırmıyorum. En önde kolay ulaşmak için cüzdanım. Burada başka bir şey yok çünkü cüzdanı sürekli çıkartıp yerine koyduğum için düşmesin diye oraya başka bir şey koymuyorum. Şöyle açalım. Aslında bunu burada duruyor ama bunu ben aslında cebimde taşıyorum. Bir böker, küçük mini çakı. Bunu ben kemerime takıyorum iç kısmına veya cebime koyuyorum. Buna, buna bayılıyorum. Ee, çok minik bir şey. Şöyle ee, klipsi var. Yani bu kadar güzel bir tasarım. Bayılıyorum yani bu çakıma. Bu, bunun yanında taşıyorum. Evet, şöyle bir marker, e, marker kalem var. Burada normalde şimdi göstermemek için çıkardım. Kartlarım oluyor. Diğer kartlarım. İşte e, telsizcilik kartım. E, diğer cüzdanda olmayan bazı kartlarımı da oraya koyuyorum. Şurada şöyle bir cüzdan var. Net yanında taşıdığım ilacım. Burada küçük bir fenerim var. Ledlenser'ın. Şurada kilit, şu an kilitli modda. Şöyle basılı tuttuğumda kilitli moddan çıkıyor. Bunda şarjı azalmış. Bunda şarja takmam lazım. Şöyle bir şuradan şarj oluyor. U S B'si var. Şöyle tatlı küçük bir fener.
Kapatalım. Burada başka bir şey yok. Burada her zaman cüzdanımın yanı sıra ekstra burada nakit tutuyorum her zaman. Buradaki nakitlerim. Dokunmuyorum çok fazla, yaklaşık bin, bin, bin beş yüz liralık bir nakit tutuyorum. Burada bir kartlarım var. Evet, geldik arka tarafa. Bunu da kapatalım. İlk önce şurada bir şöyle yoyo tarzı bir anahtarım var. Ev anahtarı. Ve çıkartıp e, kolay çıkartmak için böyle bir yoyo taktım. Buradaki bir ip var. Oraya taktım. O dursun. Şöyle telefonumu şarj ettiğim bir başlık. U S B, Type-C kablo. Tabii ki çakmak. Şöyle bir paraşüt ip. Evet. Bunu da tanıtmıştım. Bu da küçük benim multitool'um. Minik işler için çok mukavemetli olmasa da ufak şeylerde iş görüyor. Bunu da tanıtımı, incelemesi kanalda var. Olmazsa olmaz. Düdüksüz hiçbir yere gitmem. Düdüğüm. Deprem düdüğü diyorlar. Ve biber gazım. Yani bu her türlü amaç için kullanıyor. E, sokak köpekleri için bile işe yarıyor. Bunu niye böyle yaptım? Bu ipi. Şimdi bunun ee, çıkış deliği çok anlaşılmıyor hemen. Şöyle elini tuttuğunda anlaşılmıyor. Bu taraf mı, bu taraf mı? Bir eğim var ama yine de karanlıkta e, bunu bakmaya uğraşmamak için şöyle e, parakortlardan çıkış deliğini gösterecek şöyle düğümler attım. Yani şunu elime aldığımda şurama şunu koyduğumda çıkış deliği tam karşısı oluyor. Bu ip de kolay çıkartmak için ve şöyle daha sıkı tutmak için olabilir. E, bu da böyle ön tarafa koydum ki bu ipi. Şöyle bu ipi ve düğümleri şöyle e, parmaklarımın arasına aldığımda çıkış deliği tam karşısı oluyor. Bence biber gazı en güzel savunma aracı. Tabi tabancayı falan saymıyorum. Her gün tanı taşıdığım ürünler bunlar. Bunlarsız, özellikle şu çantamsız hiçbir yere gitmem. Markete de gitsem bunu yanıma hemen alırım. Apartmanda aşağıda inecek olsam bunu yanıma mutlaka alırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destekleriniz için, yorumlarınız için, abone olduğunuz için gerçekten çok mutluyum. Ee, bu yorumlar, beğeniler, abonelikler gerçekten beni e, teşvik ediyor. Yeni videolar çekmeye, güzel yorumlarınız da beni teşvik ediyor. E, Bu ürünlerin bazıları ve bundan önce tanıttığım ürünleri e, yorumlarda soran arkadaşlar için bir hepsi burada e, listesi oluşturdum. Onu açıklamaya bırakıyorum. Benim aldığım ürünleri genellikle oraya da ekliyorum favori olarak. Bakarsınız, sonra direkt oradan almayın. Hemen internete yazın, araştırın daha ucuzu var mı diye. E, nereden ucuza buluyorsanız oradan alın. Orada bir bütün ürünleri tek tek linkleri altına koymaktansa öyle bir liste yapmak benim daha çok e, kolayıma geldi. Burada merak ettiğiniz ürünler varsa o listeden veya bundan önceki videolarımda gösterdiğim ürünlerin, ekipmanlarda merak ettikleriniz varsa o listeden bakıp isimlerini öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hazır ve güçlü kalın.